Kocası hanımına istediği on şeyin dokuz tanesini alıyor. En son bir halı değiştir diyor. Halıları da değiştir diyor. Beş sene oldu evlendik, artık bu halıları değiştir. Bana yeni Çin halısı lazım diyor. Çin halısı da en pahalı halıymış. Daha yeni öğrendim. Çin halısı al bana diyor. Kocası da hanımına Çin halısı almıyor. Şu anda mali kriz var diyor, sıkıntı var. Halı almıyor. Kadın da şöyle diyor. Saçımı sana süpürge ettim. Klişe laftır bilirsiniz. Saçımı sana süpürge ettim. Ya süpürge falan yok. Her şey teknolojik artık. Takıyorsun fişe, şarjını dolduruyorsun, süpürgeyle her tarafı temizliyorsun. Saçımı süpürge ettim lafını artık ablalar. Allah aşkına şu boş lafı yap. Bize boş yapmayın ya. Bize boş yapmayın. Saçımı süpürge ettim, bitti artık. Tabağı çanağı yıkamak için makineye koyuyorsun. Elbiseleri yıkamak için yine başka makineye koyuyorsun. Evi süpürmek için de o süpürgeyi alıyorsun. Zıt zıt makineyle. Saçı süpürge etmek diye bir şey yok. Nereden uydurdunuz bunu? Yalan. Yalan. Ajitasyon yapmayın bize. Müslüm Baba tavırları bize işlemez. Yapmayın bunu, gerek yok. Efendim ben sana şu kadar hizmet yaptım, bu kadar saç süpürge ettim falan. Bir şey istedim senden, onu da almadın. Halbuki on şey istedi bu kadın. Kocası dokuz tanesini aldı. Bir tanesini almadığı için dokuz tanesinin tamamına ne yaptı? وَلَا اِنْ كَفَرْتُمْ, eğer nankörlük ederseniz. Nankörlük etti. Üstünün hepsinin üstünü kapattı. Onları hiç almamış gibi davrandı. Bu yüzden Muhammed Aleyhisselam buyuruyor ki, cehennemde kadınların erkeklerden daha fazla olduğunu gördüm. Miraç gecesi Muhammed Aleyhisselam'a ne gösterildi? Mizan, cennet, cehennem. Cehennem hakkında bir şey söylüyor. Cehennemde kadınların erkeklerden daha fazla olduğunu gördüm. Sahabi soruyor, ey Allah'ın Resulü, sebep? Bunun sebebi ne? Çünkü kocalarına küfranı nimet ettiler. Eşleri onlara birçok şeyi, birçok nimet getirdi. Bir şeyi getirmeyince dediler ki sen zaten bana ne hayırda bulundun ki? Buna küfranı nimet denir. Yapılan birçok iyiliği gözden kaldırma. Aynı durum erkekler için de geçerli. Hanımının on tane güzel huyu var. Evde bütün işlerini görüyor. Senin beğendiğin on tane huyu var ama bir tane beğenmediğin huyu var. Her kadının muhakkak beğenmediğiniz huyları vardır, olacaktır. Bekar olan kardeşlerime de söylüyorum. Hocam ben şunu, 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 bütün huyları güzel olsun istiyorum. Olamaz. Olamaz. Öyle bir kadın istiyorsan çizgi filmden bulacaksın ancak. Gerçekte böyle bir kadın yok. Tartışma yaşamayacağın, kavga etmeyeceğin bir kadın yok. Muhakkak bazı huyları sana ters gelecek. yirmi senesini başka bir evde geçirmiş, farklı huylar edinmiş, farklı alışkanlıklar olan bir kadın senin evine geliyor. Yepyeni bir yaşam, yepyeni insanlar ve sen diyorsun ki hemen bir iki hafta içinde uyum sağla. Her şeyin benim istediğim gibi olsun. <laughs> Böyle bir şey yok. Mümkün değil. Uzun zaman isteyen bir mesele ve bu dönem içinde çok sabırlı olman gerekiyor. Muhammed Aleyhisselam buyuruyor ki hanımınızdan gelen huysuzluklara sabredin.
Sevmediğiniz huyları olduğu gibi sevdiğiniz huyları daha fazladır. Sevdiğiniz huyları daha fazladır. Allah aşkına izanla mantık çerçevesinde hanımınızı bir göz önüne alın. yirmi tane huyu var. on dokuz tanesini seversin, memnunsun. Bir tanesini beğenmezsin. O kadar kusur kadı kızında da olur, kusura bakma. Hani derler ya, ya arkadaş süper driplingleri var, harika verkaç yapıyor, derin pasları muhteşem. Bir de biraz pres yapsa, bir de biraz koşsa, pres yapsa, top kapsa. Yorumcular da şöyle diyor. Zaten o presi de yapsa sende oynamaz, Real Madrid'de oynar. Zaten bütün huyları iyi olsa kadı kız olur o. Başka bir şey olmaz. Sultan kız olur, padişah kız olur. Onun bile, onların bile huylarında beğenmediği, eşlerinin beğenmediği kısımlar olur ve olacaktır. Efendiler.